Evet, şu an videoda mıyız? Evet. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Suat. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte arkadaşlar bugün ne videosu çekiyoruz? Arkadaşlar bir tane arkadaş bana önermiş. Ben de sizlerle birlikte bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar daha fazla uzatmayacağım. Lütfen videomuzu beğenin. Kanalımıza abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar destek vermeyi unutmayınız. Şimdi başlayalım. Aha. Tamam. Gel gel. Bir dakika. Oğlum mermim niye şey yapıyor harbiden? Bir dakika. Gel gel. Bak görüyoruz, bak görüyoruz. Geliyor. Aha. Hop. Ay. Gel. Lan gelsene. Oo. İyi öldürmüş. Ama adamı da oradan görebiliyoruz. Çünkü o da beni görüyor. Oo bak. Hadi bakayım. Gel hadi. Gel hadi agam. Bak diğeri de bak diğeri vuruyor bak. Gel. Bir dakika. Hop. Tamam. Al. Şimdi sayımız 6-1. Gel. Oo. Bak vuramadım bak yine. Mermim bak. Ne oldu lan hassasiyetime? Yok, hassasiyetime bir şey olmamış. Gel. Bak. Hasar verdi. Dakika eğil. Headshot dedim.
Hadi be, bir türlü ölmedin aga ya. Of. Of. Gel. Oy. Ulan headshot edip son bir canla öldürdüm lan. Lan bu da 6x dürbün olması lazım. Dur. Headshot dedi. Arkadaşlar headshot yedi. Evet. Tamam, çalışıyor. Bak. Headshot yedi arkadaşlar. Gidiyorum oraya. Gel gel. Lan. Lan headshot yedi arkadaşlar. Kafasını kırdım. Bomba çekti. Oo. Bak al işte, ben biliyorum ya. Hadi. Bir dakika. Gel hadi. Gel hadi. Bir dakika. Ya bak arkadaşlar gene bak. Oo. Aa bak kafasını kırdım. Kırdım. Evet şu an canlandı. Abo. Zombi yemi bombası. Gel. Yemedi. Gel hadi. Bir dakika gel. İyi, iyi ettim zaten. Hop. Ulan tekrar oynayacağım lan. Oğlum bu ne? Bir dakika kaçıyor. Gel. Gel gel. Bir dakika gel hadi. Oo bak. Oha lan. Gel.
Gel hadi. Kardeşim senin kafan gözüküyor. Sen buraya geçemem ki. Gel. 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 Gel gel. Yas yas yas. Diley. Evet. Gel hadi. Gel gel yas yas yas. Diley. Kazandım galiba. Galiba kazandık arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, bu videomuzu yavaşça sonuna gelelim arkadaşlar. Lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar destek vermeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar.